Merhaba hocam, elektronik devre tasarımı dersi için 40-17 entegreli onlu yürüyen ışık devresi yapacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Bir yer devre yapıyorum, bir yerde hatamın olduğunun farkındayım, onu çözemedim. O yüzden ledlerim yanmıyor. Öncelikle dirençlerimizi board'umuza yerleştiriyoruz. Eksi tarafa gelecek şekilde. Board'umuzun eksisine gelecek şekilde dirençleri yerleştiriyoruz. Video uzun sürmemesi için duraklattım. 10 tane direncimi hepsini board'umuzun eksi tarafına gelecek şekilde yerleştirdim. Şimdi ledlerimizin uzun bacağı artı kısa bacağı eksi, hepsini ledimizin eksi tarafını dirençlerimizi bakacak şekilde board'umuza yerleştiriyoruz. Evet, ledlerimi 10'unu da board'a dizdim. Eksi tarafı dirençlere gelecek şekilde. Yani led devrenin bu tarafını video uzun sürmemesi adına ben videodan önce yapmıştım. Zaten ledleri çalıştıramadığım için ekstra uzun bir video olsun istemedim. Şimdi bağlantılar yapacağız. Entegrenin bize bak, yani şu çentikli tarafı, şu taraf çentikli tarafı bize doğru koyduğumuzda alt taraf 1. Entegrenin birinci bacağından ilk ledimize bir bağlantı yapıyoruz. Aynı şekilde ikinci bacağından ledimizin ikinci bacağına, ikinci ledimize bağlantı yapıyoruz. Üçüncü bacağından da aynı şekilde bağlantı yapıyoruz. Jumper kabloların hepsini entegrenin 7. bacağına kadar ledlere sırasıyla şöyle tutayım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye kadar olanları entegrenin 7 ayağına kadar sırasıyla ledlerin artı taraflarına yerleştiriyoruz. Ondan sonra karşı tarafa geçiyoruz. Yani 9. bacağı. 9. bacaktan diğer ledimize.
10. bacaktan diğer ledimize, 11. bacaktan en son 10. ledimize bağlantıyı yaptık. Şimdi sıra kondansatörlerimizin bağlantılarını yapmaya geldi. 12. bacak boş kalacak. 13. bacaktan kondansatörümüzün emiterine, transistörümüzün emiterine, 14. bacaktan entegremizin 14. bacağından transistörümüzün kolektör bacağına bağlantıyı yapıyoruz. Ondan sonra 13, 14, 15'ten eksiye bir bağlantı yapıyoruz. 16'dan da eksiye bir bağlantı yapıyoruz. Son olarak 8. bacaktan entegremizin 8. ayağından board'umuzun artı kısmına bağlantı yapıyoruz. Şimdi güç kablosunu, güç şeyini, bataryayı board'a bağladığımızda benim bir yerde bir hatam var. Onu çözemediğim için ledlerim yanmıyor. Videoyu da sağ ödev sınav olduğu için uğraştığımı göstermek için aslında çekmek istemiştim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.